GameHub olarak herkese merhaba arkadaşlar. Warframe oynuyoruz şu an.
Aynen. Oyunu anlatalım kısaca. Teknolojisi gelişmiş bir oyun.
Evet.
Oyunun efektleri mükemmel. Bildiğiniz gibi.
Ötesi yani.
Mükemmel ötesi. Yalnız çok sistem gereksinim istiyor. Ay ben bu oyunu gördüm, benim sistem gereksinim yetmez gibi şeyler demeyin. Kesinlikle sistem gereksinimi en azından Low'da bile oynayabilirsiniz. Yani o kadar az sistem gereksinim isteyen bir oyun. Hem de çok yer kota dostu bir oyun.
Evet, 1 GB falan. Ve ayrıca hani o kadar kaliteli var, grafikleri var ki.
Aynen. Aynen. Şimdi görürsünüz zaten.
Yani.
Mesela bir hani benim parladığım bir bölüm vardı. Oraya gelelim, anlarlar arkadaşlar.
Ben alayım bu sefer o zaman.
Aynen. Onu sen git al. Alırsın. Hacklemeyi de göster arkadaşlar. Bak. Şu E'yi basılı tutarak arkadaşlar böyle adam
Oha, wall jump yaptım.
oluyor mu öyle?
Ha, dur, niye ben çıkamıyorum?
Of, öleceğim öleceğim öleceğim. Ölünce arkadaşınızdan doldurabiliyorsunuz bu arada.
Yana zıpladım bu arada.
Şöyle güzel bir oyun var. Şeylik var mesela.
Kaydım.
<laughs> Aynen öyle bir şey var.
Evet.
Mesela şey var. Oyunda sistem olarak. Mesela siz silahınızı vuruyorsunuz. Silahınızda bayağı uçuyorsunuz. Sonra silahınız level atlıyor.
Evet. Ve ateş ederken bile biraz titriyor ekran. Ya o kadar güzel.
Aynen. Şimdi şey oluyor bir de. Şimdi diyelim siz silahınızı level attınız. Ne gibi ayrıcalıklar geliyor? Mesela siz silahınızı level attınız. Size ayrıyeten can geliyor fazladan. Hem silahınızın mermisi biraz fazla oluyor büyük ihtimalle.
Yani.
Ve de silahınızın gücü ve size biraz mesela yeni şeyler geliyor. Daha hızlı koşabiliyorsunuz. Daha hızlı can doldurabiliyorsunuz.
Yani.
Bilmem işte öyle şeyler geliyor.
Mod diye bir şey var. O da skill. Yani şeyi.
Skill daha yok şimdi bizde.
Bende var. Yani ben daha önce oynadığım için.
Mert, evet, Mert daha önce oynamış. Ben de bugün dedim indirelim dedim. Kota dostu dedim. İndirdik. Oynuyoruz şimdi. Gayet de süper.
Oh, skill'lerime bak.
O neydi la öyle?
Bak. Bir tane yaptım, bir daha yapılmıyor galiba.
Oha, ne oldu orada öyle?
Kılıç da var bu arada arkadaşlar. E'ye bastığında. Mükemmel bir sistem.
Aynen. Ya oyun bildiğiniz gibi yani tekli yani kılıç level atlamıyor. Yani pardon, kılıç da level atlıyor. Tekli de level atlıyor.
Evet, ben de 8 level.
Ve karakteriniz de level atlıyor. Arkanda
Ve level atlamak çok zor. Ben bir levele yapana kadar
yani karakterinizin leveli benim 3. O kolay ama o bildiğiniz level çok zor. Mert daha 1. Düşünün artık.
yani sıfırdan başlıyor.
Ben daha 0'ım. Aynen, ben daha 0. APB Adat gibi o kadar kolay atlanan bir oyun değil.
Yani bayağı eğlenceli ama ya hakkını veriyor.
Yani ben level'a şey yapmıyorum zaten çok.
Ben de.
Eğlenelim yeter yani.
Level'a ne bakacaksın? Elindekine bakacaksın yani.
Oo, birisi bana vuruyor. Aynen.
Aha, o yer.
Mesela Oha.
X.
Bana gömmüş.
X'e bastım arkadaşlar, evet yükseldi.
Tamam sen orayı hallet.
Tamam. E ile yapacağım. Daha güzel oluyor. Evet arkadaşlar.
Ben yukarıdakileri hallediyorum.
Şu an kılıçla vuruyorum. Çok iyi ya.
Ben senin arkandakileri hallediyorum.
Tamam. Önümde de var.
Hop. Yes. Birisini kestim.
Bak. E'ye basıl. Oy. Zıpla, E'ye basılı tut.
Daha yeni mi gördün?
Yok lan. Hatırlatayım dedim. Ben eskiden oynadım oğlum. Bir kırmızı ışık yayılıyor ama o çok iyi.
Evet, şimdi elektrikleri kestik.
Evet, küçük tamamen kapattık. Burası değil lan.
Aynen.
Ha şey, X'e basıyorduk değil mi? Doğru.
Evet.
Evet. 3, 2, 1.
Benden bu arada Blacklight Retribution gelebilir videosu.
Evet ben. Tera ve Neverwinter bende.
Yani Neverwinter ben de indireceğim. Mert'le biz Neverwinter çekeriz.
Yani.
Beni bekle yalnız ha çekerken. Sadece tek çekme. <laughs> Ama Mert'in Happy Wheels serisi devam edecek zaten. O kesin.
Yani. Devil May Cry falan. Her türlü oynarız yani. Devil May Cry kesin yani. En sevdiğim oyun zaten.
Gözüm yani yerde duran nesneler bile hareket ediyor yani.
Yani kim ateş ediyor lan bana?
O kadar iyi yapmışlar.
Ha.
Ve öldüğünüzde bildiğiniz robot üstünden bir şeyler fışkırıyor ve adamın kafası oynuyor. <laughs> Nasıl bir şeyse artık.
Orası. Güzel orası.
<laughs>
Eğlenceli kılıyor en azından.
Aynen aynen. Oo, birisi arkadan yapıştırdı bana.
Ben bayağı gidiyorum abi. Sen neredesin?
Bekle. Ben arkadayım. Ben seni arkamızı koruyorum.
<laughs> Baba nasıl gidiyor? Görsen var ya şu an.
Neredesin lan sen?
Ben indim aşağı. Ünlem işaretine gidiyorum. Seni bekliyorum.
Bekle tamam. Oğlum nasıl tırmanacağız lan buradan? Ben tırmanamadım bir türlü.
Space'e basacağım.
Tamam biliyorum da onu. Ha şimdi tırmandım. Geliyorum. Ben indim aşağıya.
Neredeyim görebiliyorsun değil mi?
Of. Gördüm gördüm.
<laughs> Varara. Ha, ben daha uzun kaydım. <laughs> Vış. Olmadı lan. Ben onu yapacağım abi. Heh. Kayarak öldürdüm.
Oha. Öleceğim burada, yardım et, öleceğim.
Ben varken ölemezsin. Ben proyum.
Ha.
<laughs>
Of.
Hop. Hop.
Oha.
Hop.
Eğil bak. Eğilirken kılıçla vur, manyak bir şey oluyor. Shift'e bas, eğilirken bir kılıçla vur.
Daha güçlü vuruyor.
Ne oldu lan?
Oo.
X. Evet, şu an kaldırıyorum.
Ben seni koruyorum. Eyvallah koçum.
Önemli değil. Hadi bakalım. Aa, arkadaymış lan. Lan dibimde. Arkamda. Bu arada şeyi de hatırlatalım.
Ne?
Kanala birini arıyoruz.
Gel. Yok yok ya, ne birini arıyoruz?
He, buldun mu onu, buldun mu? Ha, okey o zaman.
Buldum buldum. Oğlum Anıl niye duruyor o zaman?
Doğru lan.
Unuttun mu? <laughs>
Niye o kırmızı şeyi almadık? Ha, ikinci değil o değil mi?
Evet arkadaşlar, ilk bölümümüzden bu kadar.
Yani kısa ama olsun yani.
Aynen. Yapacak bir şey yok.
Birinci bölüm bitti.
Aynen iyi günler diliyorum.
İyi günler.